TÜİK bugün iki bin yirmi beş yılı Haziran ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Açıklanan bu rakamlara göre de memur ve emeklilere verilecek maaş zamları belli oldu. Şimdi hiç kimse açıklanan bu rakamlara inanmadığına göre, yani enflasyon, enflasyonun açıklanan rakamdan çok daha yüksek olduğunu düşündüğümüze ve hatta bildiğimize göre şunu sormak istiyorum TÜİK yetkililerine. Geçinemeyen, ilaçlarını alamayan, çocuğuna harçlık veremeyen, beslenme gönderemeyen milyonlarca ailenin vebali sizin omuzunuzda değil mi? Yani sizin açıkladığınız bu rakam aslında bir hastanın ilaç parası, bir çocuğun beslenme parası, bir öğrencinin yemek parası, bir çay, bir kahve parası, makarna parası. Bu rakamlara göre belli oluyor. Bir babanın evladına göndereceği para, bir üniversite öğrencisinin harcayacağı para. Yani gerçekten yazık. Şu anda hayatın ne kadar pahalı olduğunu, fiyatların ne kadar arttığını hepimiz biliyoruz. Siz de biliyorsunuz. Bildiğiniz halde neden böyle bir rakam açıklıyorsunuz? Bunun vebalinden korkmuyor musunuz? Yani çocuğuna beslenme koyamayan bir annenin ahı tutar diye bir korkunuz yok mu mesela? Merak ediyorum. Neyse, hadi hoşça kalın. Siz bilirsiniz.